Hoş geldin Fatih.
Zeynep evde mi acaba?
Evet, odasında. Gel bakalım. Hoş geldin.
Zeynep! Oo! Şşş. Tamam. Aa, pşu! Zeynep, özür dilerim.
Sorun yok Fatih. Hem ne oldu? Bir şey mi diyecektin?
Doğru ya. Dışarıda oyun oynuyoruz. Seni çağırmak için gelmiştim.
Üzgünüm. Maketimi yapmam gerekiyor.
Gel hadi, sonra yaparsın.
İyi ki bizden önceki inşaatçılar senin gibi düşünmemiş Fatih.
Ne var canım? Eğlenmek suç mu? Hem ne kadar önemli olabilir ki inşaat?
Ne kadar önemli. Ne görüyorsun?
Bina maketi.
Doğru ama eksik. Sen yalnızca bina maketi görüyorsun. Oysa ben bu makete baktığımda gelecek görüyorum. Fatih, en eski zamanları düşün. Barınmak ve korunmak için evler yaptık. İnsanlar bu evlerin içinde hayal kurdu. Arabayı hayal ettiler, otoyollar yaptık. Elektrik enerjisi düşlediler, barajlar, hidroelektrik santralleri inşa ettik. Bugün enerji sektöründe, ulaşımda, yani insanın olduğu her alanda bizlere, inşaatçılara ihtiyaç her zaman olacak. Anlayacağım, biz yalnızca taşları üst üste koymuyoruz Fatih. Biz insanların hayallerini üst üste koyarak onlara daha güzel bir gelecek inşa ediyoruz. Fatih, ne yapıyorsun?
Gelecek inşa etmeye çalışıyorum.
<laughs>